Merhaba aşkım. Ben İrem. Benden iyi yemek yapanı bilmirem. Büyük ödül benim. Bugün herkes yemeklerimi değil parmaklarını yiyecek. Cuma günü de büyük ödülü ben alacağım. Diğer yarışmacılar avucunu yiyecek. Bu yemek menüsünü dün gece çok çalıştım. O yüzden birinci benim. İlk günün Malayalı'na asla gelmeyeceğim. En iyi yemekleri ben yaparım. Ben İrem, 17 yaşındayım. Liseye gidiyorum hala. Ama annem bana çok güvendiği için bu yarışmaya katılmak istedim. Bir de makyaj malzemelerimi falan artık param yetmiyor. Ve yetiştirebilmek için falan da bu yarışmaya katıldım. El lezzetime çok güveniyorum. Yani diğer yarışmacılar hepsi ev hanımı falan olabilir ama beni ilgilendirmiyor. Ben de ev kızıyım sonuçta, yapabilirim diye düşünüyorum. O yüzden yarışmadayım.
Kaç yaşındasın?
17 dedim ya.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Bugün yapacağım yemekleri sorun bana isterseniz.
Menüde neler var peki?
Menüde ilk başta giriş olarak mercimek çorbası var. Mercimek çorbasını ben çok seviyorum ama bu bildiğimiz mercimek çorbalarından değil. Bu çok farklı. Benim kendi özel öğrendiğim, Ramazan programlarında tariflerden öğrendiğim bir tarif. Giriş olarak mercimek salatası. Ben mercimek çorbası var. Daha adını öğrenmemişim ama olsun. Öğrenirim. Daha yaşım küçük çünkü. Sonrasında ara sıcak olaraktan da paçanga böreği var. Sonrasında patlıcan salatam var. Ben bunları gerçekten çok çalıştım. O yüzden bugün hepsini yetiştirebileceğimi düşünüyorum. Yani aşkım birinci benim. Tatlı olarak da puding düşünüyorum ama pudingi kendim yapacağım evde. Evde pudingi kendim yapacağım. Bu çok önemli, çok özel. Burada bir şey soracağım. Market masrafları siz mi karşılıyorsunuz?
Evet.
O zaman iki paket de puding alabilirim. Yani yetmez bir şey olur. Yani bilemiyorum tabii. Hadi de ses birlikte gidip marketten alışveriş yapalım.
Hadi gidelim.
Evet, şimdi marketimize geldik. Çok bağırmamaya çalışıyorum çünkü bugün herkes yan tarafta kıraathane var, öyle söyleyeyim. Öyle bir markete geldik. Evime en yakın market burası çünkü amcalar sürekli bana baktı. Şimdi içeri girelim, alışverişimizi yapalım. Cipsle başlıyorum. Cips misafirlere ikram edeceğim.
Cipsi nerede kullanacaksınız İrem Hanım?
Menemen yaparken.
Menemene cips koyulur mu?
Evet, üstüne sos olarak ekliyorum ben. Evet, burası ne bölüm? Evet, ben markete daha öncesinde geldim, bir çalışmada yaptım. Neyin hangi rafta olduğunu biliyorum demeyi çok isterim ama bu marketi hiç bilmiyorum. O yüzden bir bakalım neler nerede. Çok da vaktimiz yok herhalde. Ne kadar süren vardı ses?
30 dakika.
30 dakika. İnşallah yetişiriz. Hadi aşkım.
Yapacağınız yemekler için hangi malzemeleri alacaksınız?
Vallahi yapacağım malzeme için evde patik çorabım bitmişti. Bir tane patik çorap alacağım. Yani çünkü yemek yaparken ayağım üşümesini istiyorum.
Bütçemiz biraz kısıtlı.
Yani bu kadarlık yoksa nasıl bir bütçe? Ne alacağım ona, makarna bile alınmaz.
Kasada göreceğiz.
Tamam. Bütçem ne kadar benim bu arada?
500 TL.
Aa. Annemin verdiği bütçeyle aynı bu ya. Ben hiç sevmedim bu programı.
Bugün İrem Hanım'ın evine konuk olacağız. Sizce bu menüyle İrem Hanım birinci olabilir mi?
Valla yani ben yemek yapmaktan pek anlamam. Ama bu menü benim için çok zahmetli bir menü değil. Yani hep başarı, hep başarı, hep başarı. Ben o yüzden mutlaka evlatlarıma da her gün başarı yediriyorum. Umarım yarışmacılar benim üzerime oynamaz. Çünkü ben o enerjiyi şimdiden hissedebiliyorum. Enerji!
Peki kendi gününüzde yemekleri siz mi yapacaksınız? Nasıl yapacaksınız?
Tabii kim yapacak Allah aşkına? Dengini çağırırım, o yapar, ikimiz yaparız ama ben yapacağım.
İrem Hanım, İrem Hanım, İrem Hanım neredesiniz? İrem Hanım ne yapıyorsunuz?
Boya rengi bakıyorum da dış ses saçım hangi renk olur diye çekim öncesinde boyamak için.
Yemekte ihtiyacınız olmayacak, neden bakıyoruz?
Ama yemekte benim hoş gözükmem gerekiyor dış ses. Yani çok üzüyorsun beni. Neyse bir boya daha alalım. Bütçeyi geçmez diye düşünüyorum. Sevda da aşkı daha iyi çünkü. Şimdi listeme bir bakıyorum. Aseton aldım, saç boyası aldım, patik çorap aldım. Ne bu? Makarna almasak da olur ya. Makarna ne tarafta? Ne kadar bak?
İrem Hanım, ne pişireceksiniz makarna olmadığında?
Patik dolması.
Son 5 dakika İrem Hanım.
Ya dış ses çok kötüsün ya. En ucuzu hangisiymiş? Valla en ucuzu arpa şehriye herhalde. İki paket. Ben burgu seviyorum. O yüzden misafirin ne sevdiği umurumda değil. İki paket burgu alıyorum. Arabam nerede? Dış ses arabamı ne yaptın ya?
Sizin bulmanız lazım.
Ya az vaktim kaldı. Ne yapıyorsun dış ses ya? Dış ses arabamı nerede? Dış ses çok kötüsün ya. Dişim çorba almam gerekiyor son. Kaç dakikam kaldı dış ses? Dış ses de kayboldu. Şimdi dış sesi de bulacağız. Çorbalar nerede ya? Hah, bunlar çorba.
Son 2 dakika. Kasadan geçirip poşetlemeniz lazım. Yoksa alamazsınız.
Of, hemen alıyorum keşküller. Ha, çorbalar. Ezogelin domates çorbası, cennet çorbası, cennet. Ramazana uygun. Markayı kapatıyorum. Ramazana uygun cennet çorbası. İçersen cennete gidersin aşkım. Cennette görüşürüz, bye bye. Makarna hiç gerek yoktu ama aldım. Boş yok. Gel amcacığım. Bu su buradan değil evden getirdim. Şunları da geçelim.
Sizce bütçeniz yetecek mi?
Yani yeter diye düşünüyorum. Yetmez mi? Ne kadar tutuyor amca bunlarla beraber? 600 TL bizim bütçemizi geçiyor. O zaman ben makarnayı çıkarmak istiyorum dış ses.
Ne pişireceksiniz?
Patik çorap dolması. Kalsın ya. Dış ses bana patik çorap alsana.
Kendi bütçenizle alabilirsiniz.
Ödeyeyim şöyle. Param bitti dış ses ya. Ben üstünü biriktirip protestana giderim falan diye düşünmüştüm.
İrem Hanım, kartı biz verdik zaten size.
Ben geri size verir miyim acaba? Bu kadar cin gözsünüz siz. Onaylanmadı dış ses. Onaylandı değil mi amca? Teşekkür ederim. Sağlam dedim. Şimdi alışverişimiz bitti. Eve gidiyoruz.
İrem Hanım, ne ile başlıyoruz?
Evet, şimdi ilk başta makarnayla başlamak isterdim ama önce çorbayı yapmak istiyorum. Çorbamı kendim yaptım. O yüzden bu pakete koydum. Ya çaktırma ya. Hepsini önce bir kaba boşaltıyorum. Sonra üzerine ne kadar diyor? 5 su bardağı yani 1 litre. Şu an burada da 1 litre annem benim için koymuş sağ olsun. O yüzden üzerine döküyorum. Ocağıma alayım bir yandan da kısık ateşte yansın.
Hazır çorba yaptığınız için ki toplayacak mısınız?
Yani masaya geldiğinde her çorba hazır oluyor. Önceden hazır sonradan hazır olması bence bir anlamı yok aşkım.
Yanmıyor çakmak.
Aşkım bak. Bu kadar.
Benim ocağım elektrikli, ben bilmiyorum.
Karıştırma fırçası nerede? Bu evi de siz kime göre düzdünüz hiç bilmiyorum.
Bakalım bulabilecek misiniz?
Buradaymış aşkım.
İrem Hanım, neyi düşünüyorsunuz?
En uygun hangisi olur diye düşünüyorum.
Çorbanın dibi tuttu İrem Hanım.
Evet, çorba yanıyor bu sırada. Bence bu. Başlıyorum.
Başka ne yemek yapacaksınız?
Vallahi bunu bulduklarına şükretsinler. Ben başka bir yemeğin doğru olduğunu düşünmüyorum. Yani diğerleri de ne yapacak göreceğiz. Bir tek annemi rakip olarak görüyorum. Zaten onu da görmezsem Allah beni çarpar. Yani annemden öğrendiğim yemekler var ama onları yapmak için hiç enerjim yok.
Bugün sadece çorba ve makarna mı yapacaksınız?
Hayır, tabii ki de devamı var. Mesela cips salatası da yapmayı düşünüyorum ama onun için vaktimin olması lazım.
Cips salatası mı?
Yeni duydun değil mi? TikTok'ta gördüm ben de. Ben de bilmiyordum. Onu yapacağım büyük ihtimalle. Bu çorbayı da yani karıştıracağız ama bir şey benzeyecek gibi durmuyor. O yüzden ben yine de risk almak istemiyorum. Makarna yapıyorum. Evet, makarnamı böyle koydum.
Makarnayı neyle yapacaksınız?
Suyla.
İçine salça veya krema koymayacak mısınız?
Ya krema falan pahalı, şimdi beni uğraştırma ya, olmuş ekonomi ne kadar Allah aşkına. Sen en son ne zaman kremalı makarna yedin?
Dün yedim.
Sen iyi maaş alıyorsun.
Allah'a şükür.
Beraber takılalım mı dış ses?
Hayır.
Tamam. Uygun fiyatlı aslında olsun diye ben ilk başta şey yapmayı düşündüm. Makarnanın sosunu hazır çorba yapmayı düşündüm. Refika'nın mutfağından görmüştüm.
Sizce bu mide bulandırmaz mı?
Ay vallahi yarışmacıları tanımıyorum ama mide bulandıracak olan ben değilim ya.
Sizce yarışmacılardan nasıl tepki alacaksınız?
Vallahi bilmiyorum ama benim menümden daha kolay bir menü bence yok. Yani hepsi diyecek ben biliyorum. Yani ben gencim. Onu da söyleyeyim size. Ve bana diyecekler, ben adım kadar eminim. Ay işte hiç uğraşmamış, zahmetli yemek yapmamış, işte onu yaptığında ne kârt kaba kârt yani. Hiç umurumda bile değil. Uğraşınca ne oluyor? Uğraştıklarını da beğenmiyorlar. Ben kaç kez bu bölüm bitti programı izledim. Kadın yapıyor, içli köfte yapıyor, dışlı köfte yapıyor, mercimek yapıyor, un yapıyor, bir şeyler yapıyor. Kadına diyorlar ki bunu tavada mı yaptınız, mikrodalgada mı yaptınız, ona göre puan vereceğim. Ya saçmalamayın arkadaşlar, ben öyle bir şey olduğunu düşünmüyorum.
Büyük ödülle ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Ya şey yapmayı düşünüyorum. Ben kendime kıyafet alacağım. Bazı olarak gideceğim hep çünkü ukde kalan kıyafetler var. Onları almayı düşünüyorum. Ondan sonrasında biraz gider makyaj yaptırırım. Saçımı boyatırım. Saçımın boyası geldi, dibim geldi çünkü. Protez tırnak yaptırırım diye düşünüyorum. Öyle yani çok mutlu olacağım. Yaza hazırlıklı girmek istiyorum. Bir de şu yağlarım var. Onları da aldırmak istiyorum. Biraz göbeğim çıktı değil mi dış ses?
Bence ideal.
Erkek göbeği gibi, o yüzden ideal bence senin için. Bir kıza böyle olmaz. Böyle olması gerekiyor dış ses bence.
50.000 TL bunlar için yeterli mi sizce?
Bilmiyorum ki dış ses ya, Allah yardımcımız olsun. Belki programdan sonra ünlü olurum, bedava yaparlar. Çorbamızı karıştırmayla devam ediyoruz. Şimdiden yoruldum ve sıkıldım. Bu programa niye katıldım bilmiyorum. Makarna suyumuz kaynadı. Makarnamı atıyorum içine.
Ay elim yandı dış ses.
Aman dikkat edin.
Ay geçti artık, neye dikkat edeyim dış ses sen de.
Aynı kaşığı ikisine de mi kullanıyorsunuz?
Ay kullanıyorum dış ses, ne olacak, yiyecek ikisi de aynı yere gidecek ya. Sen de.
Sıfır hijyensiniz İrem Hanım. Bundan puan kıracaklar.
Aramızda anlaşma yaparsak bence etkilemez dış ses.
Hayır, anlaşma yapamam.
Valla eğer bak şöyle bir anlaşma yapalım. Eğer hijyenik olduğumu söylersen sana dışarıdan yemek söylerim. Yemeklerimi yemek zorunda kalmazsın.
Hayır. Maalesef ikna olmadım.
İyi tamam ya, 50 bin liranın birazını sana veririm.
Hayır.
Ay üf, alabileceğimi düşünüyorsun yani. Sen bu gidişle daha da kazanamazsın. Ay sıkıldım, ben biraz TikTok izlemek istiyorum.
Yemekleriniz ne olacak?
Ay kendi kendine pişir işte, ocağa attık.
Yanarsa vallahi karışmam.
Allah yakmasın aşkım.
İrem Hanım, İrem Hanım, İrem Hanım vaktiniz doldu.
Ay anne ne olur 5 dakika daha ya. Vallahi okula gideceğim, karnım ağrıyor bugün. Zaten bugün sınav yok.
İrem Hanım.
Vaktiniz doldu.
Ay yarışmada mıyız?
Anneniz değilim İrem Hanım, yarışmadasınız.
Ay ne yemek. Ay yemek yandı. Vallahi dış ses uyuyordum. En sonunda yakalandım, sağ olun. Allah razı olsun beni uyandırdınız. Şimdi ilk misafirimiz geldi. Kapıyı açalım.
Tamam kuzum, o şubeyi ben vereceğim sana, haber ederim, tamam. Tamam canım, hadi öpüyorum canım benim, kurban olurum. Canım benim, kurban olurum, hadi bay bay.
Merhabalar.
Canım.
Ay ben sizi Instagram'dan tanıyorum. Merhabalar, hoş geldiniz.
Kuzum benim, merhabalar bir tanem. Ay çok sağ ol canım.
Alayım kürkünüzü.
Yok teşekkür ederim, kalsın kürküm üstümde.
Ha. Tamam.
İlk gün yarışmacısı sen misin? Ah kızım benim, kızım benim.
Hoş geldin anne, gel. Annem bu ayakkabılar ne? Misafirler gelmiş, şöyle dinlertiktirler nasıl geldi bu değil. Heh. Geldi misafirler annem. Yetiştirdin değil mi her şeyi? Aferin, bismillahirrahmanirrahim. Eşeğe basmayayım. Ay, gel annem. Oy, kurban olayım benim. Niyetlisin değil mi? Allah cezanı vermesin, gel. Hoş geldiniz hanımlar. Annemden şimdiden eksi puan. Bilmiyorum, eksi puan verir herhalde. Mert Bey, ben çok heyecanlıyım şu an sizinle aynı şeyde olduğum için masada sofrada iftar yemeğinde de güzel. Ay, İnşallah beğenirsiniz yemeklerimi. Yani her yarışmacının başına gelebileceğini düşünüyorum. Bugün buradan gol yer miyim? Yani size yapmadım bunu, yanlış anlamayın. Mutlaka yarışmacılardan buradan gol yerim ama herkesin başına gelebileceğini düşünüyorum. Ve ben yani çok daha gencim. O yüzden yapamayabilirim. Ben topluluk önünde konuşmaktan biraz çekiniyorum. O yüzden bana bakmayın. Biraz biraz kafanızı çevirin, ben öyle konuşayım. <laughs> Şaka. Hepiniz hoş geldiniz. Hayırlı iftarlar. Allah kabul etsin inşallah tutacağınız orucu. Topun patlamasına daha var. Bom patladı dermişim ama demeyeceğim. Ben çok heyecanlıyım anne.
Yetiştiremediğim yemeklerim oldu, olabilir. Olur yani, yemek bu, yetişmez. Mert Bey'le de konuştuk biraz öncesinde. Ama şunu unutmayın, şunu göz önünde bulundurun lütfen. Aranızda en genç benim ve ben iyi niyetliyim. Yani zeytinyağlı yetişmemiş olabilir, pırasam yetişmemiş olabilir, patlıcanlı salatam yetişmemiş olabilir ama ben gencim ve iyi niyetliyim. Kameraya da oynamıyorum.
Hayır, yemek de yapamıyorsun, affedersiniz. Güzelliğine mi güveniyorsun kızım?
Yani yok anne ya. Niye güzelliğime güveneyim ki?
Güvenme. Çünkü güzel değilsin. Bahtın güzel olsun.
Ben yemekleri getireyim ya. Buyurun. Eleştirileri tabii ki de açığım.
Yani kuzum ben senin bu genç kızlık hevesini yarıda bırakmak istemezdim. Sen benim storylerimden görüp yaptın herhalde bu salçalı makarnayı. Ama kuzum gerçekten bu hiç olmamış. Bir de ayrıca misafire de makarna çıkarmazsın kuzum ya. Benim misafire yemek anlayışım çıkaracağım makarna da bu değil.
Yani vallahi sizin de bir anlayışınız yok, kusura bakmayın da.
Ay, bu bir komplo. Yemin ediyorum bu bir...
Vallahi olmamış olmamış diyorsunuz da Milan Hanım. Ben hiç böyle terbiyemi bozma taraftar değilim. Annem burada çünkü. Ama tabağınıza bakıyorum diye yalayıp yutmuşsunuz ya. Beğenmemiş haliniz bu mu? Yemin ediyorum benim far paletimden daha temiz tabağınız ya.
Ay vallahi yemin ediyorum niyetliyim diye yedim. Ama o da bir gıdım vardı zaten, onu yedim. Kuzucuğum benim Mipomix'im var, ben onu içiyorum sabah akşam. Ben şubeye söyleyeyim sana da bir tane getirsin.
Doğru söylüyorsunuz. Misafirperverliğimi bozmayacağım. Buradan puan kırmanıza izin vermeyeceğim. Afiyet olsun isterseniz.
Ay! Vallahi tıkandım. Yemin edeyim tıkandım. Ay!
Ay anne iyi misin? İftarda şeyden mi, oruçtan mı oldu acaba?
Ay yok anne, makarnanın lapalığından tıkandım. Böyle makarna mı olur? Yemin edeyim al dente kıvamında değil, al götür dente kıvamında.
Ay vallahi kızlar ben her şeyi sizinle paylaşıyorum ama şimdi yarışmadayız. Yani bir makarna yapılmış benim makarnamın önünden geçemez. Şimdi İrem yarışmacı kendisi. Ona verdim tarifi kendisi yapsın diye. Yani makarna tam bir skandaldı yani, başka hiçbir şey söylemiyorum.
Hanımefendi kusura bakmayın da yani az evvel gördüm hanımlar, bir beyefendi Mert Bey hepiniz şahitsiniz. Az evvel yani gördüm çatal diye ağzınıza telefon götürdünüz. Benim kızın elinde o kadar telefonu yok ya. Biraz ortama karışın, ele karışmazsa veya yapışmazsınız. Anca muhalefet oluyorsunuz. E masadan da kalkın şimdi o zaman. Beşli masadan. Haydi kalkın. Kalkın hanımefendi. Ben bu kadar polemiğe gelemiyorum Mert Bey, kusura kalmayın.
Mert Bey şu kaydı bir devam ettirir misiniz rica edeceğim. Ben başlattım kaydı. Aa, Türk kahvesi! Sürekli benim üzerime oynuyorsunuz. Sürekli izlenmek mi istiyorsunuz? Yemin ediyorum ben sizi bir çekilişe sokayım. Siz izlenin, bu nedir ya? Yakın alın lütfen. Bu kadar da olmaz ama yani benim üstüme çok geliniyor bu yarışmada. Benim takipçilerim sizi rahat bırakmaz ama. Dergini aramak istiyorum şu an. Benim kocama ihtiyacım var. Nasıl yarışma bu? Instagram hesabım Milan Polat. Nasıl yarışma bu? Yeni franchise veriyorum. Nasıl yarışma bu? Nasıl üstüme gelebilirsiniz bu kadar?
Kürküm imitasyon. Nasıl çok güzel yardımlar yapıyorum. Nasıl üstüme gelebilirsiniz? Benim kocam hiçbiriniz yok. Nasıl? Ben çok para kazanıyorum ama çok da vergi veriyorum. Çok da yardım yapıyorum. Nasıl benim üstüme gelebilirsiniz bu kadar? Aa! Aa! Çektiniz mi Mert Bey bunları? Okey, alabilir miyim karıyı? Ben biraz ıslandım tatlım, bir peçete getirebilir misin? Ay çok güzel olmuş. Bunun arkasına bir müzik. Ay kuzum, ay kuzum vallahi ben seni yemek memek işlerini sen bırak. Belki sen anlamıyorsun. Ben seni Ataşehir şubesine aldırayım o kargolama bölümüne. Şu an içime doğru akıyorsun bu arada ama hiç önemli değil. Abdestimiz bozulmasın önemli olan o. Yine de yani benim sana vereceğim puan güzel bir puan. Sen bir başvuru yap bana.
İyi tamam hadi puanlamaya geçin ya.
Kıymet Hanım, yemekler hakkında ne düşünüyorsunuz?
Valla kızım bir yerde, canım kanım, ama ben böyle öğretmedim. Hep dedim ki kızım bak dediğimi tut, verdiğimi yut. Dedim bak yaptığın banaysa öğrendin kendini. Ben kendim için hiçbir şey istemedim dış ses bey.
Sizce İrem birinci olabilir mi?
Sondan olur. Sondana fırsatı var ama sondan birinci olur. Yine de birincilik.
Kim olur peki?
Sondan birinci İrem olur.
Yarışmada kim birinci olur?
Sondan birinci İrem olur.
Peki puanınız kaç?
Bir.
Siz birinci olabilir misiniz?
Ben baştan birinci olurum inşallah. İnşallah bir, Allah bir, estağfurullah ben bir.
50.000 TL ile ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Umre'ye gitmeyi düşünüyorum. Gerçekten en büyük dileğim, en büyük nasip olursa dileğim. Buradan buraya kadar vardı. Medine'ye, Mekke'ye giderim diye biriktiriyordum. Sıyırdım, adama verdim, araba aldı. İyi.
Kızınız yemekleri yetiştiremedi.
Çok kötü, çok kötü. Aynı o kör gibi halası. Aynı. Ben hiç beğenmedim, bugün fiyaskoydu ablam.
Puanınız nedir?
Puanım 10.
Kötü şeyler söyleyip neden 10 puan verdiniz?
Puanım 10.
Peki.
Kızımın günüydü, ağzımı açtırtma. Ne olursa olsun benden çıktı. Canım, çıkışta bana öyle versen karnını doyururum. Yo yo, hep ben telafi ederim canım benim.
Valla menülük bir şey yoktu. Ben göremedim. Kuzum yazık. Onun da bir annesi var. Bir yemek yapmış, bir şey yapmış ama ben başarılı bulmadım. Yani ama ben yine de ona Ataşehir şubemi alacağım. Masada da söyledim. Yani o kızdan çünkü başka hiçbir şey olmaz diye düşünüyorum ben. Benim İrem kuzuma puanım 9. Şöyle göstereyim, 9. Bunu da bir story çekebilir misin kuzum benim? Sana zahmet bir story çek. Al canım. 9 derken çek, tamam mı? Arkasına böyle havalı bir müzik ekleyeceğim ben. 9. Tamam.
Yemezseniz demeyin, ben yerim aşkım. Allah bereket versin.
Doldum ben. Dişimde dolgu var, o yüzden çıkardım. Ben yemekleri gayet güzel yaptım düşünüyorum. Ya Allah'ın nimetine de o kadar laf söylenmez. İlk gün benim günümdü. Ben kimseyi tanımıyordum. Onun da galeyanına geldim. Onu yemem, bunu yemem, ben şunu sevmem, bunu sevmem diye her şeyi kulp buldular. Ama Allah yukarıda benim gibi bir genç kızın umuduyla oynadılar. Yani bir şey demek istemiyorum artık. İnşallah puanlarda da adaletli olmuşlardır. Ama şunu unutmasınlar. Ben buraya kazanmaya geldim. Yarışmaya geldiğim kadar kavga etmeye de hakkım var. O yüzden eğer bu bölümü beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hayırlı Ramazanlar aşkım. Bir sonraki hafta kim yarışmacı olsun yoruma yazın. Öptüm, bye bye. Smile to aşkım. Bye bye.